Merhaba arkadaşlarım, bugünkü durağımız birinci dereceden denklemler. Gelin şimdi hemen başlayalım. İlkimiz bakalım birinci dereceden bir denklem nasıl çözülüyor? Birinci dereceden bir denklemi çözerken x'li ifadeler bir tarafa, sayılar bir tarafa atılır. Bana ax artı b eşittir 0 şeklinde bir denklem verilmiş. Benden x'i istiyorsa klasik ne yapıyorum? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafadan artı b diğer tarafa ne olarak geçer? Eksi b olarak geçer. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Eşitsizliklerde, eşitliklerde bir ifade eşitliğin diğer tarafına geçerken işaret değiştirir. Bakın artı b'ydi, eksi b. Sonra baktım burada ax kaldı. Benden x'i istiyorsa yapacağım şey x'in öndeki katsayıya bölmek. Böylece ben neyi elde etmiş olurum? Çözüm kümemi elde etmiş olurum. Gelin hemen soruda daha iyi kavrayalım. 3x eksi 6 eşittir 0 ise x'in çözüm kümesini sormuş. 3x eksi 6 eşittir 0 yazdım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafadan eksi 6'yı direkt karşı tarafa attım. Eksi 6 diğer tarafa geçerken artı 6 oldu. Bakın burada 3x 6'ymış. Benden x'i soruyor. Yapacağım şey her tarafı x'in katsayısına bölmek. X'in katsayısına bölersem ne olur? X'in 2 çıkar. Bunu da çözüm kümesi olarak ifade etmemi istemiş. 2 olarak yazacağız. Yine aynı şekilde birinci dereceden bir denklem. Yapacağım şey bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Artı 1 diğer tarafa ne olarak geçer arkadaşlarım? Eksi 1 olarak geçer. 3x eksi 11 eksi 1 daha. İşaretler aynıysa ne yapıyordum? Toplayıp ortak işaretimi yazıyordum. Şimdi 3x'i eksi 12 buldum benden. X'i sormuş, her tarafı kaça böleceğim? Direkt 3'e böleceğim. Artının eksiye bölümü eksi 12'yi 3'e böldüm 4. O zaman benim çözüm kümem eksi 4 olur. Böylece. Sonra bana bu şekilde verilirse, yani rasyonel olarak verilirse x'li ifade, yapacağım şey içler dışlar çarpımı. İçler dışlar çarpımını duyup da bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Şöyle ok çıkartıyorsunuz. Okun uçlarını birbiriyle çarpıyorsunuz. X'den A'yı, B'yle C'yi. Bakın çarptık. Sonra benden X'i istemiş. Her tarafı A'ya bölüp X'i yalnız bırakıp çözüm kümesini bulacağız. Gelin beraber yapalım. Hemen 7 bölü 3 eşittir 21 bölü x ifadesi verilmiş. Benden x istenmiş. Ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapacağım. 7 ile x'i çarparsam ne olur arkadaşım? 7x olur. 3 kere 7 63.
X'i sorduğu için her tarafı hemen 7'ye böldüm. X'im ne çıktı? 9 çıktı. Yani çözüm kümem 9'dur sevgili dostlarım. Baktım yine aynı şekilde x bölü 4 eşittir 3 bölü 2 olduğuna göre yapacağım şey içler dışlar çarpımı yapmak. Ne olur? 2x eşittir 4 kere 3 12. Her tarafı 2'ye böldüm. X'im ne çıktı? 6 çıktı. Çözüm kümem 6'dır. Baktım. Şimdi diyor ki arkadaşım, ben de iki tarafta da x varsa ne yapıyordum? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Ama burada özel bir ayrıntı var. Eğer x'in katsayıları aynı ve işaretleri aynıysa o zaman x'ler birbirini götürür mü? Götürür. B de c'den farklıysa böyle bir durumla karşılaşırız. İşte bu durumda çözüm kümem boş kümedir. Bana soruyu verecek, çözüm kümesi boşsa diyecek. Şimdi bakalım. Benden çözüm kümemi istemiş. Ben sorumu bir yazayım. 2x artı 4 artı 5x eksi 7 eşittir 9x eksi 11 artı 2 eksi 2x ise x'in çözüm kümesini istemiş. Ben burayı parantezden dışarı çıkarttım. Burayı da parantezden dışarı çıkarttım. Burayı da parantezden dışarı çıkarttım. Önde hep artı olduğu için olduğu gibi parantezden dışarı çıktı. 2x, 5x daha 7x. 4'ten 7 çıktı. Eksi 3. 9x'ten 2x çıktı. 7x. Eksi 11 artı 2 işaretler farklıysa çıkar. Büyüğün işaretini yaz. Ne oldu? Eksi 9. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa atacağız ya. Baktım 7x, baktım 7x işaretleri de aynı, birbirini götürdü. Ne çıktı? Eksi 3 eşittir eksi 9. Eksi 3 eksi 9'a eşit midir arkadaşım? Eşit değildir. İşte böyle bir durumla karşılaştığımda diyeceğim benim çözüm kümem boş kümedir. Boş kümeyi ya şu şekilde veya şöyle parantez içi boş olarak gösteririz. Sakın ha ikisi beraber kullanılmaz. Evet, benden yine bir çözüm kümesi sorusu sorulmuş. Gelin beraber yapalım. Şu parantezi direkt açarsam önünde artı var ya. 2x eksi 7. Ama eksi varsa dikkat edin. Eksiyi içeri dağıtın. Eksiden artın çarpımı eksi. Eksiden eksinin çarpımı artı. Sonra baktım burada 5 var. 5'i içeri dağıtalım. 5x artı 55. Düzenleyelim. 2x, 3x daha 5x. Eksi 7, eksi 2.
İşaretler aynısı, hemen topla, ortak işaret yaz. Eksi 9. 5x artı 55. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapacaktım ama baktım 5x'ler birbirini götürdü. Elimde ne kaldı? Eksi 9 eşittir artı 55. Böyle bir durum var mıdır? Yoktur tabi. O zaman benim çözüm kümem nedir arkadaşım? Boş kümedir. Karşımıza bu tür sorular çıkıyor mu? Gerçekten çok çıkıyor arkadaşım. Evet. Bu sefer de hem katsayılar eşit hem sabitler eşit. Yani denklemin her iki tarafı da aynı ifadelerden oluşursa bunun çözüm kümesi sorulduğunda bütün reel sayılardır. Reel sayıları bu şekilde yazıyoruz. Reel sayılar dediğimiz neydi? Kullandığımız sayı kümelerinde en büyük olandı. Yani içinde rakam var, doğal sayı var, sayma sayısı var, tam sayı var, rasyonel sayı var. Hepsini kaplayan reel sayılardı. Bakalım benden çözüm kümemi sormuş, düzenleyeyim. Artı olduğu için olduğu gibi çıktı. 2x eksi 5. Artı olduğu için parantezden olduğu gibi çıkarttım. Şu 3'ü de içeri dağıttım. 3x eksi 9. Bir de burada ne gizlemişler? Artı 1. Düzenleyelim. 2x 1x daha 3x eksi 5 eksi 3 eksi 8 yapmaz mı? İşaretler aynısı, topla. Ortak işareti yaz. Gel burayı düzenleyelim. 3x eksi 9 artı 1 eksi 8. Baktım eşitliğin her iki tarafındaki ifade aynı. O zaman nedir çözüm kümem? Bütün reel sayılar olur. Baktım yeni soru. 5x artı 1 aynen durdu. Ne yapacağım? Eksi varsa eksiyi içeri dağıtacağım. Eksi 3x eksiden eksiyi çarptım. Artı 4. Bir de burada ne var? Artı 5. Eksi 7x artı 4. Şuradaki eksiyi ne yapacağım arkadaşım? İçeri dağıtacağım. Artı 6 artı 9x. Gel şimdi düzenle. Ne oldu? 2x. Ne oldu sabitleri? 10. Bu tarafı düzenleyelim. 9x eksi 7x ne oldu? 2x. 4 artı 6 10. Eşitliğin her iki tarafı aynı ifade mi çıktı? O zaman çözüm kümem ne oluyordu? Bütün reel sayılar oluyordu. Evet. Peki benden çözüm kümem sonsuz derse ne yapacağım? Sonsuz dediğinde de arkadaşım hem x'in katsayısını hem sabiti sıfıra eşitleyeceğim. Bak bu şekilde de soru kalıbım var. Hemen soruya bakalım. Bana vermiş ki o da bu şekilde sorulur. A eksi 1 çarpı x artı a artı b eksi 5 eşittir 0. Denkleminin çözüm kümesi Sonsuz elemanlı olduğuna göre A ile B'nin çarpımını sormuş. O zaman A ile B'yi bulacağım. Benim çözüm kümem sonsuzsa yapacağım şey x'in katsayısını sıfıra eşitle, sabiti sıfıra eşitle. Hadi yaklaş gel beraber yapalım. A eksi 1 sıfırdan A'mız ne çıkar arkadaşım? 1 çıkar. Gel şuraya. A artı B eksi 5 eşittir sıfırdan. A'mız 1'di. B'mizi bilmiyorum. Eksi 5 eşittir sıfırdan. B eksi 4 eşittir sıfırdan. B'mi de kaç bulurum? 4 bulurum. Benden neyi sormuş? A çarpı B'yi 1 çarpı 4'ten ne oldu? 4. Demek ki çözüm kümem sonsuz deyince x'in katsayısını da sabiti de neye eşitle? Sıfıra eşitle, yolla gitsin. Hemen bakalım aynı şekilde ne diyor? Bir tane denklem vermiş. Denklemin çözümü sonsuz olduğuna göre. Ne yapıyorum? Hemen sorumu şöyle bir yazıyorum. Bu arada ders çalışmalar inşallah mükemmel gidiyordur. Mükemmel gitmese bile lütfen çalışmaya başlıyorsun. Neyi bekliyorsun? Gökten meteor mu düşmesini bekleme. Çalış. Çalış ki olur. Kendine güven. Nereden başlayacağını bilmiyor musun? Bir yerden başla. Fark etmez. Nereden başlasam diye beynini patlatıp zaman harcayacağına direkt başla. Evet, şu ifadeler verilmiş, gel düzenleyelim. A artı B eksi 3 olur mu? Gel şunu da altına yazalım. 2A eksi B eksi 9 diğer tarafa gitti, artı 9. Taraf tarafa toplama yapalım ki bir sonraki dersimizde denklem çözme yapacağım. Bunları da nasıl yaptığımızı bilmeyen arkadaşlarım için göstereceğim. Ne oldu? Eksi artı birbirini götürür. 1A, 2A daha 3A, eksi 3 artı 9 6. A'mız buradan ne çıktı? 2. Bir ifadeyi bulduktan sonra getir. İster bunda ister bunda. Herhangi birinde yerine yazarak ben neyi bulurum? B'yi bulurum. 2 artı B eksi 3'ten B'de ne çıkar? Eksi 5 çıkar. A çarpı B'yi istemişti. 2 çarpı eksi 5. O da ne olur? Eksi 10 olur. Güzel dostlarım benim. Hemen soru. Bu sefer de diyor ki çözüm kümem boşsa. Çözüm kümem boşsa sorusu daha çok karşıma çıkıyor. Çözüm kümem boş verdiğinde x'in katsayısını sıfıra eşitle ama b'yi sıfırdan farklı yap. Aslında bak bunların hepsini yaptık daha demin. Daha demin ne yaptık?
X'ler birbirine katsayılarla eşit olacaktı. B'lerimiz farklı olacaktı. Mesela yapıyorduk ya, eksi 3 eşit değildir. 55 sorusunda olduğu gibi. O zaman çözüm kümem ne oluyordu? Boş küme. Onların hepsini bir tarafa atmış hali. Bu kalıpları da görün. Aslında aynı şeyi tekrar anlatıyorum ama farklı bir soru tarzında gördüğünüzde şaşırmayın diye bu şekilde anlatıyoruz. Demek ki x'in önündeki katsayı 0 olacak. B'miz yani sabitimiz de sıfırdan farklı olacak. Ne zaman? Çözüm kümem boş küme dediğinde. Gel hemen uygulayalım. Bana denklemin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre B hangi değeri alamaz? Nasıl yani? Gel beraber yapalım. Çözüm kümem benim boş küme olduğunda burası sıfıra eşit olacak. Burası sıfırdan farklı olacak. Şartım buydu. O zaman a eksi 2 eşittir sıfırdan a'mız 2 oldu mu? Oldu. Gel şuraya. B eksi a eksi 1 sıfırdan farklı olacak mı? Olacak. A'yı yerine yazdım. Eksi 3 diğer tarafa geçti. B'miz ne olamaz? 3 olamaz. Bak soru kendiliğinden çözüldü. Demek ki olamaz sorularında boş kümeye bağlı x'in katsayısı 0, sabitim sıfırdan farklı yapacağım. Hemen aynı sorudan bir tane daha. 2a eksi 8 çarpı x a eksi 3b artı 5 eşittir 0. Denklemini sağlayan x değeri bulunmadığına göre x değeri yoksa ne demek bu? Boş küme. O zaman bak yakalayacağın soruyu bir yer daha. B kaç? Olamaz. O zaman ne yapıyordum? X'in katsayısını sıfıra eşitle. Sabiti sıfırdan farklı eşitle. 2a eksi 8 eşittir sıfırdan 2a 8. A'mız ne oldu? 4. Getir şimdi buraya. A eksi 3b artı 5 ne olacak? Sıfırdan farklı olacak. 4 eksi 3b artı 5 sıfırdan farklı olacak. 3b 9 olacak. 9'dan farklı olacak. B'miz 3'ten farklı olacak. B'miz kaç olamazmış? 3 olamazmış. Evet, diyor ki denklemini her x, y ikilisi sağladığına göre, yani şuradaki x, y'leri ne yazarsan yaz sağlıyormuş. O zaman a kaçtır? Arkadaşım bu diyor ki yani çözüm kümem bütün reel sayılar diyor değil mi? Bütün reel sayılarda ne yapıyordum? Hatırla bakalım.
X'i 0'a eşitliyordum sabiti de. Ama bak burada ne var bir de? Y değişkeni var. O zaman burayı da 0 eşitle. Aynı mantıkla ilerle. O zaman gel beraber yapalım. A artı B 0 eşitlersem 7. B eksi 2A eksi 2. Ben herhangi birini eksiyle çarpayım. Şurası A artı B 7. Ne olur? Eksi B artı 2A. Çünkü benden A'yı soruyor ya, B'yi yok edin. B'yi yok etmek için eksiyle çarpayım. Eksi eksi artı oldu. Eksi eksi artı oldu. Sonra taraf tarafa topla. 3A 9. A'mız ne çıktı? 3 çıktı. Demek ki böyle birinci dereceden iki bilinmeyenli de her x y ikilisi sağlıyorsa hem x'in katsayısını hem y'nin ya da bilinmeyenlerin katsayılarını sıfıra eşitliyorsun. Evet, aynı şekilde denklemini şu ifadeyi görürseniz şaşırmayın. Ters A her demek. Her AB ikilisi sağladığına göre. Eskiden yazmazlardı. Son zamanlarda yazmaya başladılar. Kafamız karışmasın, bildiğimiz bir şey. Her kelimesi. O zaman ne yapacağım arkadaşım? Yapacağım şey basit. Her AB için sağladığına göre hem burası sıfıra eşit hem burası sıfıra eşit. Yani 2x eksi 3y eksi 4 eşittir sıfırdan 2x eksi 3y 4'tür. X artı y eksi 7 eşittir sıfırdan x artı y eşittir 7. X'i ya da y'yi bulalım. Gel şurayı 3 ile çarparsam ne olur arkadaşım? 3x 3y 21. Taraf tarafa topladım. 3y 3y gitti. 2x 3x 5x 4 21 25 x 5. Buldun mu? Getir herhangi birinde yaz. 5 artı y eksi 7 eşittir sıfırdan. Y'mizde ne çıktı? 2 çıktı. Benden neyi soruyor? X çarpı y'yi. O da ne çıktı? 10 çıktı. Burada bilmemiz tek gereken şey katsayıları sıfıra eşitle. Evet. Son olarak iki bilinmeyenli denklemlere geldik sıra. Ben de iki bilinmeyenli denklem varsa iki tane sonsuz çözümü dediğinde katsayıları A1 bölü A2, B1 bölü B2, C1 bölü C2. İki bilinmeyenli iki denklemin sonsuz çözümü var diyorsa bunların oranları birbirine eşittir. Yok, çözüm kümesi boş küme diyorsa bunlar yine birbirine eşit ama sabitlerinki farklıdır. Soru üstünde daha iyi kavrayacağız. Gel beraber bakalım.
Denklem sisteminin sonsuz çözümü olduğuna göre. Bak, iki bilinmeyenle birinci dereceden iki denklem. Sonsuz deyince şu katsayılar a artı 2, şunun katsayısı 1. Şunun katsayısı b eksi 1, bunun katsayısı 1. 3, 1. Bunları birbirine eşit diyeceğim. O zaman ne olur? A artı 2 eşittir 3 ve b eksi 1 eşittir 3 olmaz mı? A'mız buradan 1, B'miz 4. A çarpı B'yi sormuş. 1 çarpı 4'ten 4 olur. Yaptığımız şey katsayıların oranlarını birbirlerine eşit demek. Evet. Diyor ki denklem sisteminin sonsuz çözümü olduğuna göre yapacağım şey sonsuz olduğu için yine katsayıları x artı 2 bölü 3, 3 bölü y eksi 1, eksi 4 bölü 2. Bir şöyle al, bir şöyle al. X artı 2 bölü 3 eşittir eksi 4 bölü 2 ve 3 bölü y eksi 1 eksi 4 bölü 2. Gel beraber yapalım. Şurası ne oldu? Eksi 2 içler dışlar. X artı 2 eksi 6 x'im eksi 8 oldu. Hemen şuraya gel. Eksi 2 içler dışlar eksi 2y artı 2 eşittir 3. 2y eşittir eksi 1. Y'miz de eksi 1 bölü 2 çıktı. Benden çarpımını sormuş. Eksi 8 çarpı eksi 1 bölü 2 artı 4 olur. Umarım anlaşılmıştır. Hemen son sorumuza geçerek bu dersimizi de tamamlıyoruz. Yine bilgi dolduk, bilgi taştık. İnşallah çok işimize yarayacak. Diyor ki denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme. Boş kümesi ne yapıyorum? X'in katsayılarını y'nin katsayılarına eşitle. Şurası B. Ama sabitlerinkine eşitleme. Bir şurayı yap, bir şurayı yap. A bölü 2 eşittir 3 bölü 1 değil ve 2 bölü B eşit değil 3 bölü 1. Buradan A'mız 6 olamaz. Buradan B'miz 2 bölü 3 olamaz. Benden neyi soruyor zaten? A ve B değeri hangi sayılar olamaz diye sormuştu. Direkt bulmuş olduk arkadaşlar. Böylece birinci dereceden denklemler de bitti. Bir dahaki ders denklem çözme bilmeyen arkadaşlar için denklem çözme yapacağım. Hemen arkasına da sayı problemlerine geçeceğiz. Bir normal düzeyde denklem kurmayla beraber sayı problemleri vereceğiz. Bir de şu yeni nesil dediğimiz uzun uzun paragrafları olan klasik sorulardan çözeceğiz. Emin olun bu işi beraber halledeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Görüşürüz.